Dile çevrildi. Ege'nin Aşktan Söz Et'le karşımızdaydı. Ayrıca iki de roman sahibi, onu da hatırlatalım. 2017'de ilk romanını İsyan'ı sunmuştu kitap severlere ve sonrasında da Asil Dede'nin Düğünü kitabını, romanını çıkardı. Ege severlere söyleyelim, okumanızı tavsiye ediyoruz. Şarkılarda olduğu kadar romanlarda da çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. 94 yılındayız şimdi. Seda ile Özlenen Melodiler programı devam ediyor. Leman Sam'la Eski Fotoğraflar Pay Nostalji'de.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı elbet vardır demiş büyükler. Sulanmış akşamüstü bahçelerinde dostluk kokan kahveler içmişler. Arıyorum nerede o bahçeler, dostluk dumanıyla tütsülü geceler. Kaybetmeyin o fotoğrafları, kaybolan dünümün son yadigarları. Yok artık her gün son seferde geçerken tüm yalıları selamlayan kaptan, ya da ince bir tebessümle balıkçıdan küçücük paketini alan madam. Ah çok mu zor karşıki komşuya serin sabahlarda bir günaydın demek? Ah çok mu zor eve dönüşlerde yoldan geçenlere iyi akşamlar demek? Karanlıkta kaybolmuşsa eğer zaman, yoksa aşk için konuşmaya bir an. Utanırsam bir gün eğer ağlamaktan, düş olup bakarım camlardan. Arıyorum nerede o bahçeler, dostluk dumanıyla tütsülü geceler. Kaybetmeyin bu fotoğrafları, kaybolan dünümün son yadigarları. Arıyorum nerede o bahçeler, dostluk dumanıyla tütsülü geceler.
Kaybetmeyin bu fotoğrafları, kaybolan dünümün son yadigarları.
Bu şarkılar unutulmaz.
Yine sevmeli, yine sarılmalı ateşler gibi.
Unutulmaz.
Yine öpmeli, yine dokunmalı deliler gibi.
Sensiz olmam, sensiz olmam, sensiz olmam, sensiz olmam.
Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok, kabahat sende.
Pal Nostalji. Pal Nostalji.
Gökyüzü kapanmışsa kopkoyu bulutlarla, görmüyorsan güneşi başının üzerinde, gözlerin dolu dolu ağlamak üzereysen ve dostun yoksa, yalnızsan sen, bir his varsa içinde hiç durmadan büyüyen, omuzuna dokunan bir dost eli beklerken, çarpıyorsa yüreğin dop dolu sevgiyle ve ne olduğunu bilmiyorsan, aşk budur işte, aşk budur işte, aşk budur işte. Aşk. Dünyadaki her şeye gülerek bakıyorsan, gözlerinde ışıklar sevgiyle parlıyorsa, konuştuğun herkesi gerçek dost sanıyorsan ve pırıl pırıl sevgiyle sen uzatıp ellerini dünyayı tutuyorsan, okyanus dal demeyip bir anda gidiyorsan, ismini düşündükçe sevgiyle coşuyorsan ve ne olduğunu bilmiyorsan, aşk budur işte, aşk budur işte, aşk budur işte.
Bir düş değilmiş hayat, acı günleri varmış. Doğada bilmediğim türlü çehreler varmış. Hataları silmeyi, doğru yolu seçmeyi. Yıllar sonra seninle anladım her şeyi. Aynalara yansıyan güzellikler yalanmış. Gerçek olan güzellik temiz duygulardaymış. Bilmediğim ne varsa bir bir anlattın bana. Bomboş yaşarken ben, beni sen yarattın. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Ah, yeah. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Aşk. Dünyada en güzel şey her şeyi paylaşmakmış. Birbirini anlayıp el ele yaşamakmış. Bu hayatta yalnızca aşk yetmezmiş insana. Ağlamayı bilmeden mutlu olmak yalanmış. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Oh, yeah. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Aşk budur işte. Ah, yeah. Aşk budur işte. Aşk budur işte.
Reklamlar.
Alışveriş sepetiniz fiyatla dolsun. Şimdi Fiat yetkili servislerinde mekanik servis harcamalarınıza 100 liraya varan Migros alışveriş çeki hediye. Kampanyadan faydalanmak için Fiat Yol Arkadaşım uygulamasını indirip hemen üye olun. Detaylı bilgi ve online randevu fiat.com.tr'de.
Günlük sütten yapılan kıvamı ve lezzetiyle eşsiz bir yoğurt. Yoğurt değil, Sek Çiftlik Yoğurt.
Yo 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 yoğurt değil, sek çiftlik yoğurt. Yo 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 yoğurt değil, sek çiftlik yoğurt.
Bütün ihtiyaçlarını Türkiye'nin her ilçesindeki 9000 marketiyle A101'de bulanlar. Hazır mıyız? A101 meyvenin de sebzenin de ucuzuna, kalitelisine yer açıyor. Artık çeşit çeşit taze sebze meyve her gün A101'de. A101 Türkiye'nin her ilçesinde.
Organ bağışla, o güzel gözlerin yaşasın. Yine ışıl ışıl parlasın. Sevgiyle baksın hayata. Organ bağışla, o altın kalbin yaşasın. Her gün iyilikle atsın, sevsin, paylaşsın, yepyeni heyecanlarla çarpsın. Siz de organlarınızı bağışlayın, yaşasın. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Pal Nostalji. Bu şarkılar unutulmaz.
İçimde bir korku var ki anlatamıyorum sana. Gözümde ayrılık hasret, ürküyorum. İçimde bir korku var ki anlatamıyorum sana. Gözümde ayrılık hasret, üzülüyorum. Rüzgarına kapıldım galiba, savruldum dönüyorum. Elim kolum bağlandı bak, çaresiz üşüyorum. Rüzgarına kapıldım galiba, savruldum dönüyorum. Elim kolum bağlandı bak, üşüyorum. Ama Eğer istersen güneşin baharın olurum senin. Hele beni özlersen bu defa rüzgarı kavurur teni. Ama eğer istersen güneşin baharın olurum senin. Hele beni özlersen bu defa rüzgarı kavurur teni. İçimde bir korku var ki anlatamıyorum sana. Gözünde ayrılık hasret, üzülüyorum. Rüzgarına kapıldım galiba, savruldum dönüyorum. Elin kolum bağlandı bak, çaresiz üşüyorum. Rüzgarına kapıldım galiba, savruldum dönüyorum. Elim kolum bağlandı bak, üşüyorum. Ama eğer istersen güneşin baharın olurum senin. Hele beni özlersen bu defa rüzgarı kavurur teni.